Osmanlı Devleti'nde Guzat-ı İslam sıfatı hangi alanda kullanılmıştır? A. Askerlik, B. Siyaset, C. Eğitim.
Açıkçası pek duyduğum bir terim değil ama şöyle biliyorum, yani Osmanlı Devleti olduğu için Osmanlıca'da da ha- e, alfabe Arapça ve Farsça karışık. Dolayısıyla da annemden öğrendiğim bir yöntem sessiz harfleri bir araya aldığımda bir şeyler çıkarabileceğimi söylüyor. G Z T bana yine bir şey anlam ifade etmiyor. Askerlikle ilgili olduğunu pek, gerçi askerlikle de ilgili olabilir. İslam'ın askerleri olabilir. I, İslam, yani İslam'ın bir şeyi olduğunu düşünüyorum. Siyaset, yani siyasette zaten Osmanlı Devleti'nde halifelik vardı. Şeyde, e, dini olarak, İslam dini olarak. Halifelik için neden hilafet denmesin diye düşünüyorum. O yüzden B şıkkını kendimce eliyorum. Eğitim konusu da tabii ki önemli. Bilemiyorum ne karar vermem gerektiğini. Askerlik ve eğitim arasında biraz kaldım. Yani İslam'ı öğreten olabilir eğitim konusunda. Askerlik konusunda da İslam'ın askeri olabilir. Pek de hakim olmadığım bir dil. Gerçi çok hani güzel bir dil aslında. Öğrenmek isterim. Süslü bir dille konuşmak da isterim. Fakat pek emin değilim. B şıkkını kesinlikle olmadığını düşünüyorum. A askerlik mi, C eğitim mi? Yani biraz daha düşünmek istiyorum sürem varsa.
Şıkları düşünürken kırmızı butonu da göz önünde bulundurun. Çekilebilirsiniz yedi bin beş yüz lirayla.
yedi bin beş yüz lira da iyi bir rakam. Tabii ki yani elimizden geldiğince benim eğitimime katkısı olabileceğini düşünüyorum.
Tabii ki.
Askerlik, G Z T, ga-, gaz, ne derlerdi sefere çıktıklarında diye düşünüyorum.
Gaza.
Askerlik, gaza oradan bana biraz yakın geliyor. Ben risk almak istiyorum Pelin Hanım. O yüzden A askerlik demek istiyorum. Pek emin <laughs> değilim ama ne olursa olsun bence burada yarışmak da büyük bir keyifti zaten.
Cevap verecek misiniz?
Cevabımı A askerlikten yana kullanmak istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylasam. Ben onaylıyorum cevabımı.
Peki bakalım A şıkkı doğru cevap mı?
Anneme buradan gerçekten...